Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. FC 26 futbol dünyasında birlikteyiz. Ultimate Team nedir? Nasıl oynanır? Nasıl bir moddur? Bunlara kısa öz bir şekilde bakış atacağız oyun severler. Ultimate Team çevrim içi olarak rekabetçi modda mücadele ettiğiniz bir moddur. Bunun için sizin beceriniz, deneyiminiz, tecrübeniz, bilginiz ön plandadır. Oyunda belirgin bir zorluk seviyesi olmadığından bunu oyuncular arasındaki denge belirler. Sizden daha iyi bir oyuncuya karşı oynuyor iseniz maç zorlu olacaktır. Sizden daha az seviyede bilgisi olan, kötü oynayan bir oyuncuya karşı da oyun tabii ki kolaya dönecektir. Bunun dışında da Ultimate'i etkileyen en önemli faktör tabii ki kadronuzdur. Kadro stabil değil, değişkendir. Sezona göre, güne göre, haftaya göre sürekli kadronuz değişir. Sabit bir ilk 11 ile oynayamazsınız Ultimate Team'i. Çünkü sezona göre reytingler artar, reyting ortalamalar değişir. Bu da oynanışı etkiler tabii ki. Şöyle ki genel rating 85-86 ise siz bu standartın altında düşerseniz oynanış zorlaşacaktır. Ne kadar üstüne çıkarsanız da oynanış o kadar kolay olacaktır. Çünkü diyelim ki rakibin hızı 80, sizin hızınız 90 ise birebir mücadelelerde daha atak, daha hızlı bir şekilde oyuncuyu geçeceksiniz, ekart edeceksiniz anlamına gelir. Aynı şekilde bu sayısal değerler pas, şut, defans gibi nitelikleri etkiler. Bir de EA'in kabul etmediği bir momentum var ama ne kadar asparagas olsa da ne kadar hurafe de olsa belirgin olarak bu izleri görebiliyoruz. Üst üste maç kazanma olasılığınız gittikçe düşüyor oyun severler. Yani bir maç, iki maç, üç maç kazandıktan sonra öylesine saçma sapan bir oynanışla karşılaşıyorsunuz ki oyunu kazanabilme ihtimaliniz çok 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 güçleşiyor. Ultimate Team'de bir de böyle bir özellik var. EA ne kadar kabul etmese de. Kariyer modlarında üst üste galibiyet aldığınızda ya da zorluk seviyesi artık sizi tatmin etmediğinde oyundan sıkılıyorsunuz. EA'de çevrim içi olarak bu verileri topladığında, analiz ettiğinde bunu keşfetmiş. Yani bir oyuncu ne kadar çok sıklıkla galibiyet elde ederse oyundan o kadar kopuyor, soğuyor ve oynamamaya başlıyor. Ama bir maç kazanıp, iki maç kazanıp sonrasında bir yenilgi tattığında hırslanıyor ve oyundan kopamıyor. EA'in buradaki birinci amacı da zaten Ultimate'te sizi olabildiğince çevrim içi olarak bu oyuna hapsetmek, bu oyunda zaman harcamanızı sağlamak.
Oyunun aslında özü bu. Birebir PvP dediğimiz insana insan müsabakalar. Çok önemli olan kadroyu nasıl geliştirebiliriz, nasıl arttırabiliriz? Tabii ki oyun oynayarak, ne kadar çok oyun oynarsanız o kadar paket geliyor. Ödül olarak bu paketlerden çıkan oyuncu kartları sizin kadronuzu geliştiriyor. Ama bunun dışında görevler var. Bu görevleri gerçekleştirerek ki bunun detaylarına gireceğiz. Buradan da yine paketler elde ederek kadromuzu güçlendirmek, değiştirmek mümkün. Bunun dışında kulüp içerisinde geliştirmelerimiz var. Bunlara değineceğiz. Bu geliştirmelerle mevcut oyuncularımızı gen sayılarını ya da nitelik sayılarını değiştirebiliyoruz. Bunun haricinde kadro kurma görevlerimiz var. Bu kadro kurma görevlerindeki paketleri ve bu paket ödülleriyle de kadromuzu geliştirebildiğimiz gibi bir de transfer var. Transfer işin kolay kısmı tabii ki. Bu transfer ederek, oyuncularımızı transfer ederek de kulübümüzdeki kadromuzu, takımımızı geliştirebiliyoruz. İşin kilit noktası aslında kadro. Çünkü kadroyla oynuyoruz. <laughs> Yani her ne kadar biz oynuyormuş gibi olsak da evet birebir bir kişi, yani elimizde bir joypad, joy kumanda kolu birebir oynuyoruz karşılıklı ama sonuçta kadroyla oynuyoruz. Karşıdaki kişinin kadrosu ne kadar iyiyse, ne kadar efektif, ne kadar kendisine göre oluşturulmuşsa o kadar avantajlı olacaktır. Bu yüzden de kadrodaki rating sayımızı yüksek tutmak, bonusları almak için oyuncuların bireysel olarak kimya sayılarını 3'te tutabilmek ya da en azından kilit oyuncularımızın fazla bonus alması için kimyalarını yüksek tutmak önemli oyun severler. Bunun haricinde Ultimate'de çok gizli saklı öyle üst düzey sürpriz kumanda kombinasyonlarıdır, savunma tuşlarıdır, öyle bir şey maalesef yok. En usta oyun sever kardeşlerimizin de belirttiği gibi bu iş pratikle oluyor. Teorisi zaten oyunun kendi içerisinde. Ayarlara bakarak ki bununla ilgili bilgileri serimizde bulabilirsiniz. Ayarlardan okuyarak, öğrenerek hangi tuş ne işe yarıyormuş, nasıl kombinasyonları varmış bunları pratikte çalışarak öğrenebilirsiniz. FC26'nın en zor oyun modu Ultimate Team'dir. Eğer ki siz kariyer modlarından ya da diğer modlardan sıkılıyorsanız, aman bu oyunda çok sıktı be diyorsanız Ultimate'e geçin. Ultimate'e geçtikten sonra bakın saç baş nasıl yoruluyormuş, o kumanda kolları nasıl havalarda uçuşuyormuş ama televizyona fırlatmayın tabii ki. <laughs> Görün oyun severler. Çünkü oyunda stabilizasyon diye bir şey söz konusu değil. Yani hiçbir şey doğrusu olarak gitmiyor. Her şey değişken. İşin sırrı bu. Ultimate'in işin sırrı kadronuzu güçlü tutmak, oyun deneyiminizi güçlü kılmak, pratik yapmak, pratik yapmak, pratik yapmak. Zaten EA FC 26'da diğer modları Ultimate'e hazırlık için tasarlamış, Ultimate'e geçiş için hazırlamış. Bu çok net bir şekilde belli oluyor. Görüyoruz zaten ayarlardan, şundan, bundan. İsterseniz çünkü kariyer modlarını mesela birebir Ultimate'in ayarlarına getirip de kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu yüzden de mesela çok zorlayıcı ayarlar da var. Bununla ilgili kapsamlı bir video hazırladık. Onu seyretmenizi öneririm. Eğer ki sizi tatmin etmiyorsa kariyer modları, Ultimate Team'e geçin oyun severler. İlerleyen videolarımızda Ultimate ile ilgili bilgileri paylaşacağız. Devam videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.